Deniz taştı, sokaklar su altında kaldı. İzmir'de fırtına hayatı felç etti. Yurt genelinde etkili olan sağanak ve fırtına hayatı durma noktasına getirdi. En büyük hasarsa İzmir'de yaşandı. Kentte gün boyu devam eden yağmur gece geç saatlerde etkisini artırdı. Fırtınanın da başlamasıyla birlikte Karşıyaka ilçesinde deniz taştı. Sahil kenarında ne varsa su altında kaldı. Çevredeki sitelerin görevlileri siren sesleriyle araç sahiplerini uyardı. Birçok vatandaş araçlarını su altında kalmaktan kurtarmaya çalıştı. İzmir Büyükşehir Belediyesi itfaiye ekipleri kapalı kanalları açmak için çalışma yaptı. Konak ilçesinde kordon boyu tamamen suyla kaplandı. Çok sayıda iş yerini ve apartmanı su bastı. Kıbrıs şehitleriyle Talatpaşa Bulvarı da deniz sularıyla doldu. Bölgede elektrikler kesildi. Mahsur kalan vatandaşlar botlarla kurtarıldı. Manisa'nın Alaşehir ilçesinde de fırtınayla birlikte etkili olan sağanak hayatı olumsuz etkiledi. Fırtınanın şiddetine dayanamayan on beş metrelik bir kavak ağacı yola devrildi. Neyse ki olayda herhangi bir can kaybı ya da yaralanma olmadı. Bursa'nın da birçok noktasında fırtına ve yağış etkili oldu. Gemlik ilçesine bağlı Kurşunlu mahallesinde deniz taştı. Ekipler herhangi bir olumsuzluk yaşanmaması için büyük çaba sarf etti. Bartın'ın Amasra ilçesinde fırtına nedeniyle denizde altı metreyi aşan dalgalar oluştu. Tekneler limana sığındı. Antalya'da fırtına nedeniyle oluşan dev dalgalar bir tekneyi batırdı. Ulaşımda aksamalara yol açtı. Kaş ilçesinde de kuvvetli fırtına nedeniyle oluşan dev dalgalar sürücülere zor anlar yaşattı. Dev bir dalganın karayolunda seyreden bir otomobilin üzerine gelmesi araç kamerası tarafından işte böyle kaydedildi. Fırtına nedeniyle birçok ilde çatı uçması meydana geldi. Erzincan'da fırtına nedeniyle bir apartmanın çatısı uçtu. Olayda can kaybı veya yaralanma olmaması rahat nefes aldırdı. Yalova'nın Termal ilçesindeki fırtına ise yaralanmaya yol açtı. Üç katlı bir binanın çatısı uçtu. Yola savrulan çatı parçaları iki kişinin yaralanmasına neden oldu. Yaralılar tedavi için hastaneye kaldırıldı. Kırıkkale'de de sabah saatlerinde şiddetini artıran rüzgar ve sağanak hayatı olumsuz etkiledi. Güzeltepe mahallesinde çınar ağacından kopan bir dal park halindeki otomobilin üzerine düştü. Cadde trafiğe kapatıldı, polis ekipleri sürücüleri alternatif güzergaha yönlendirdi.